Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da on dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar size evimi tanıtacağım arkadaşlar ve çift önce çiftliğimi tanıtayım. Bakın arkadaşlar, bayağı çiftliğim güzel olmuş. Burada da kapı böyle açılır, böyle gidersiniz arkadaşlar, böyle geziliriz, böyle bakarız, böyle büyümüş mü, böyle ekmek falan yapıyoruz, buğday falan yapıyoruz, işte karpuz da yaptım arkadaşlar. Bakın şu taraf hepsi karpuz, şu tarafta pancar arkadaşlar. Ee, bayağı pancar da iyi. Şu beba ve bir tane çiftliğim daha var. O onu da o da küçük, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şu biliyorsunuz arkadaşlar. Aha dur. Büyümüş müler bunlar? <gasps> Birisi, birisi yanlışlıkla kırdım. Şu dur. Tabii. Ben karpuzu yapacağım. Karpuz nerede? Karpuz. Karpuz gibi yapıyorum. Çok çünkü karpuzu da seviyorum. Yani en çok kavunu seviyorum. Siz ne seviyorsunuz? Burada da e, inekleri şeyleri koymak için bunu, bunu da biliyorsunuz, biliyordunuz. Arkadaşlar bak ben ne yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapmak istedim. Dur. Önce eve gidelim. Chest'ine bakalım. Bir haftadır niye video atmıyorum diye sormayın arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Bizim misafirlerimiz geldi. Yok, misafirlerimiz gelmedi. Şey ya dur, unuttum lan ne diyecektim. Misafir diyorum lan. Şey, ben çekemiyordum video çünkü ben biz bir yere gitmiştik, o yüzden çekemedim videoyu. Zaten geç de oldu. Dur, bu ne kadar böyle kamera yakın ya. Böyle yakınlaştırmak istemiyorum. Arkadaşlar siz e, Minecraft Pocket dışında Bedwars bölümü yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? on like gelse yeter bana arkadaşlar. on like gelse size çekerim Bedwars'ı. Tek on like gelsin. Heh, şöyle yapıyor. Şöyle severim arkadaşlar. Oğlum bu niye kasıyor lan? Acaba onlardır.
Arkadaşlar bu niye kastığı hiç bilmiyorum. Yani yaptığım o dolayda mı bilmiyorum. Ya neyse ya. Şimdi çiftliğimi tam tanıttım arkadaşlar. Şimdi dur ya. Dur, karpuz buradaydı. Dur lan, karpuz değil, dur. Biz ne alacaktık? Her şey. Yaprak alacaktık. Oğlum bende bir sürü yaprak vardı. Onlar nerede acaba? Buradadır. Burada da değil. Burada var mı? Burada da yok. Zaten çok burada da vardır da yok. Aha burada var. Toprak mı? Yaprak diyorum lan. Toprak. Yaprak diyorum arkadaşlar ya. Şöyle portallarımız da var. Şöyle yapmak istedim arkadaşlar. Bakın şimdi size öğreteceğim arkadaşlar. İstediğim şey bu. Bu değil aslında. Şöyle yapmak istiyorum. Bir e, şey yani böyle yapmak istedim. Öyle canım istedik. Şöyle istiyorum. Dur şöyle istiyorum. Şunları kapatacağım arkadaşlar. Öyle istedim. Aa, kasma geçildi. Ya bazen oluyor sonra e, gidiyor yani. Çok geç olmuyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne çabuk bitti bilmiyorum. Çabukça bitti arkadaşlar. Oğlum bende bir sürü, aha on tane vardı, biz getirmedik. Malız ya. Şurada beş tane kıralım. Ç- çim bloku lazım arkadaşlar, o yüzden. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane iyilik kaldım, gelmiyor arkadaşlar. Geldi ama kaçtı. Gel lan buraya. Gel bakalım sana, gel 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 gel. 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 Şimdi. Dur ha. Bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi böyle yapacağız. Ondan sonra burada çıktığımızda hemen bunu kırıyoruz. Aha. Hiçbir şey yapamazsın. Zıpla, ister sıttır ister sıttırma.
Oğlum sen burada kalacaksın. Bir yere gitmeyeceksin lan. Dur şöyle. Oğlum bir tane güzel değil lan. Çık lan. Çık lan. Gel. Gel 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 al. Zıkkı boz. Ala bitti lan. Niye hepsi verdim lan? Oğlum lan. Aha. Güzel at. Güzel ile çık. Sen niye beni sevmiyorlar? Gel lan, benim bir atım var. Gel atımcık. Ne oldu lan? Kaşınma lan. Ya ilik. Aha burada iki tane var. Kardeşim orada beş dakika bekle ya. Dur. Buğday lazım bize. Oğlum bu niye kasıyor lan? Oh, buğday da yok. Arkadaş buğday yokmuş. Buğday. Aha bir tane var, yeter lan. Ama ona vermeyeceğiz tabii ki. Arkadaşlar şimdi evimi tanıtacağım. Sürpriz bir şey yapmışım. Önce bu ileği alalım. Sonra size göstereceğim. Gel. Gel. Hadi gel. Güzelim. Gel. Gel sana vereceğim, gel. Gel. Baya çiftçi oldum lan. Çiftçi. Sen dur lan, sen dur. Sen dur. Ama durun lan. Durun. Bana bak, durun, kaşınıyor bak. Kaşınmayın lan. Size hepinize vereceğim, gel. Siz tek buraya gelin. Tamam mı? Aşkı belli. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu hemen böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz ve kırıyoruz. Görüşmek üzere. Burada kalacaksınız hep. Sizi öldürmeyeceğim, sonra öldüreceğim sizi. Neyse. Evimi tanıtayım arkadaşlar. Çiftliğimi tanıttım arkadaşlar. Şimdi sırada ev. Şimdi arkadaşlar bu birinci kat, tabii ki bu birinci kat. Bu ikinci kat. Bu üçüncü kat. Bu dördüncü kat. Ve bu da beşinci katı. Beşinci katı. Kat, katı devam edilecek. Şöyle diamond var. Bizde bir sürü bir şey var. Halıyı sonra yaparım arkadaşlar. İş, işte koyunları topluyorum. Sonra halı yaparım. Sadece gece, ama gece olmuş. Tamam neyse.
Şimdi ne yapalım, böyle yürüyoruz. Altta fırlıyor. Dur. Benim chestimde diamond yok muydu lan? Ben kendime şey yapacağım. Ne yap yapmam. Ben yeni elbiseler giyeceğim çünkü dur ha. Yani tuğla gerek yok. Oğlum bende bir sürü diamond vardı lan. Dur, burada mıydı? Yok, burada değil. Boş bu sandık. Oğlum benim diamond, aha burada bir yirmi bir tane ama bende altmış dört tane vardı. Bilmiyorum ya. Allah Allah. Oğlum şimdi bendeydi lan. Oğlum hadi. Hadi be. Hadi lan. Dur hele. Bu katta baktık, hiçbir şey yok. Arkadaş olmaz. Belki buradadır herhalde. Bilmiyorum. He, buradadır. Ben yeni elbiseler yapacağım. Ya da dur. Aa, akşam oldu. Pijamalarımı giyeceğim. Pijama. Pijama giymem lazım arkadaşlar. Şuradan alıyoruz. Bunları alıyoruz. Bunları götürüyoruz. Bunları alıyoruz. Bunları götürüyoruz. Bunları alıyoruz. Zaten bunları da götürüyoruz. Bunları da alıyoruz. Zaten bu artık bozulacak yani. Şimdi giyelim, uyuyalım lan. Hadi be. Ha, şimdi uy. Of arkadaşlar. Evet. Sabah oldu. Üf. Biraz üst katta gidelim. Burada bakalım neler varmış. Oğlum ben hepsi bir uzun yapmışım var ya. Dur yatağın üstünde gidelim. La a dur. Oğlum. Heh, burada bakalım. Ne varmış be. Güzel yerler. Denize gitmek istiyorum ben. Dur kendime de kendime bir gemi yapayım. Gemi nasıl yapılıyordu lan? Unuttum baya. Unutmadım da. Dur. Yapalım, şansımızı deneyelim. Dur şöyle yapalım. Bir dur. Oğlum lan. Dur.
Böyle miydi? Dur. Önce şey yapmalıyız. Soba yapmalıyız. Sonra bunu yap. Dur. Bunu yapmalıyız. Dur lan. Sen buraya geç. Niye olmadı? Böyle tamam. Bir tane yaptık. İki tane yaptık. Sonra nasıl lan? Şöyle miydi acaba? Dur şöyle miydi? Niye olmadı? Dur lan buraya da biraz koyayım. Dur. Niye olmadı? Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Olmuyor. Gemi nasıl yapılıyor? Gemi gemi şöyle yapılıyor. Nasıl yapılıyordu lan? Dur. Dur arkadaşlar durun. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. E, klasik yerine cep yaptık arkadaşlar. Böyle yapıyoruz ama video bitiri, bitirilmeden denize gidelim, biraz gezelim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Çünkü hemen denizin yanına olmam gerekiyor. Hadi lan kır. Tamam. Ve denize bindik. Şimdi gemiye şey gemiye bindik şimdi. Biraz gezelim be. Unuttuk be. Oğlum bu nasıl sürüyordu lan? Of tut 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 tut. Hadi geziyoruz, geziyoruz. Geziyoruz. Tut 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 tut. Domuz gelecek mi? Gel seni götüreyim dur. Hadi gel. Oğlum git. Oğlum. Oğlum. Al al. Al gel. Bildi lan. Allah Allah. Dur hele arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video gelmek istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. Yarınki videoma görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.